Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar geçen attığım otobüs oyununun tıpkısını oynuyoruz yine. Arkadaşlar yeni video kaç gündür atmıyorum biliyorum, yani unutuyorum böyle. Ama sık sık gelecek artık. Kanala abone olursanız bir de bir like atarsanız videolarıma çok sevinirim. Hadi şimdi geçelim, sürelim arabayı. Evet, arabamız bu şekilde. Mercedes arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar sizden özür diliyorum. Kaç gündür biliyorum video atmıyorum. Arkadaşlar biraz yani unutuyorum, yorgun oluyorum bile biraz. Onun için kusura bakmayın. Sık sık videolar gelecek, merak etmeyin. Böyle yani bu videoların gelmesi için abone, like olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi sürelim kanka. Kanka. Arkadaşlar bundan önce böyle bir video yine atmıştım. Hatta 44-45 görüntüleme gelmişti. Like'lara baktım, yani bayağı sevmişsiniz bu oyunu, yani böyle videoları sevmişsiniz. Bakıyorum ben arada sırada. Yani arkadaşlar demek istediğim bu. Yani like atarsanız mutlu edersiniz beni. Açıkçası biraz YouTube'daki videolarıma biraz bakıyorum, görüntülerime, like'lara. Arkadaşlar dislike atanlar var, like atanlar var, bir de beğenmeyenler var. Onlardan ricam, siz de beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Böyle sık sık videolar zaten gelecek. Yani bu önceki seride, bu önceki videoda çok beğenmişsiniz, baktım. Yani bu seri için like'lar da ihtiyacımızı duyuyor arkadaşlar. Evet, yolcular bende 35 EP'miz, paramız var 35 tane.
Evet yani arkadaşlar, sizin keyfiniz nasıl? Umarım keyfiniz yerindedir yani. Keyiflisinizdir umarım. Bitti mi? Ya. Bitti. Neyse. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan önceki seride onun gibi bir like atarsanız çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.